Herkese merhaba. Bugünkü videomda yine bir geometri sorusu çözeceğiz. Sorumuz şöyle. Yarım bir daire verilmiş. Bu yarım dairenin içerisine şekilde görüldüğü gibi 4 tane ikizkenar üçgen çizilmiş. Ve şu açılar, mavi olan açıların tamamı dolayısıyla birbirine eşitse şuradaki soru işaretli olan açı nedir diye soruluyor. Evet, her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup soruyu öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuz varsayarak sorunun çözümüne geçeceğim. Şimdi bu soruda tam da başlığımıza uygun olarak çözmek için görmek lazım başlığına uygun olarak bir hamle yapacağız. Zaten sorunun da püf noktası orada. Şimdi öncelikle bakın şu üçgenlerin tamamının yarım dairenin çapına göre simetrini çiziyorum. Şimdi şuradaki şu uzunluklar, şunların her biri mavi açı olduğu için bakın şu uzunluklar birbirine paralel. Aynı zamanda şunlar da birbirine paralel. Dolayısıyla bunların aynası olan, yani simetri olan, çapa göre simetri olan şu aşağıdaki üçgenleri çizdiğimiz zaman şu şeyler doğrusal olacaktır. Kirişler doğrusal olacaktır. Şu şekilde her biri doğrusal olacaktır. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuradaki tepe açılarında sarıyla gösterelim. Her biri birbirine eşit çünkü. Bu durumda ne oldu? Her bir üçgen bir sarı iki mavi açıdan oluşuyor. Yani iki tane mavi ve bir sarı açının toplamı 180 derece. Şimdi bundan sonraki aşamalarda çevre açıları kullanacağız. Şöyle ki bakın şu kirişle şu kirişin görmüş olduğu, bakın şu kirişle şu kirişin görmüş olduğu şu yay, şurası sarı olduğu için ne olacaktır? Şu yayın açısal değeri iki tane sarıya eşittir. Aynı şekilde şu kirişle şu kirişin arasında kalan şu yayın açısal değeri de burası sarı olduğu için iki tane sarıya eşit olacaktır. Şimdi buraları eğer harflendirirsek, şuraya A noktası, buraya B noktası dersek, dolayısıyla AB yayının açısal değeri ne oluyor? 4 tane sarıya eşit oluyor. Şimdi aynı bu yayı gören, yani bu AB yayını gören bir de şu çevre açı var bakın. Değil mi? Dolayısıyla şurası mavi olduğu için AB yayı aynı zamanda iki tane maviye eşit. Şimdi artık sorumuzun çözümüne geçelim. Bu durumda 4 sarı eşittir 2 mavi. Bu durumda 1 mavi 2 tane sarıya eşit oluyor. 2 mavi ile 1 sarının toplamı 180'di. Sarı da mavinin yarısı olduğuna göre yerine yazıyorum. Buradan mavi açıyı 72 derece olarak bulmuş oluyoruz.
Evet, sadece şu aynalamayı düşündüğümüz takdirde sorunun çözümü akabinde rahatlıkla gelmekte. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.